Gerekiyor. Aramızdaki muhabbeti anlayamayanların her yenilgi sonrası millete hakaret etmeleri sadece kendi karakter fukaralıklarını gösterir. Kardeşlerim, seçim gecesinin ardından yaşananları sizler de gördünüz. Hepsi bir yana. Sadece depremzedelerimize yapılan saygısızlık bile bunların kabahat hanesini ağzına kadar doldurmaya yeter. Efendim, ülkemizin başına gelen en büyük felaket olan altı Şubat depremlerinin ardından biz depremzede kardeşlerimiz için geceli gündüzü çalışırken bunlar ne yaptı? Yürüttükleri küçük çalışmaları büyütüp reklam malzemesi haline getirmek dışında bunlar ne yaptı? Deprem yıkıntıları önünde turistik fotoğraflar çektirmek, milletin acısını umursamadan şov yapmak dışında bunlar ne yaptı? Hadi bir işe yaramamalarını anladık. Hamdolsun biz tüm kurumlarımızla, belediyelerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla depremzedelerimizin yaralarını zaten sarıyoruz. Onlar olsa da olur, olmasa da olur. Peki seçimden sonra utanmadan, arlanmadan depremzede kardeşlerimize bırakınız siyasete, ahlaka, insanlığa sığmayacak hakaretler etmelerine ne diyeceğiz? Bunların gerçek yüzü işte bu. Siz onlara tabi olursanız kendi deyimleriyle tıpış tıpış gidip oyunuzu verirseniz ne ala? Yok, kendi iradenizle farklı bir karar verirseniz dünyayı başınıza yıkar, etmedik hakaret, yapmadık densizlik bırakmazlar. Faşizm bunların ruhuna sirayet etmiş. Gerçi bölücü örgütle, FETÖ'yle, tefecilerle, küresel medyayla, emperyalistlerle yol yürüyenlerden başka ne beklenebilir ki? Kardeşlerim, bunlar talimatı nereden alıyor? Kandil'den. Terör örgütünün şehirdeki uzantılarından. Biz talimatı nereden alıyoruz? Allah'tan ve milletten.
Bizim çizgimiz bu. Başka bir tür çizgi haşa yanımıza yaklaşamaz. Defne'de C H P yüzde seksen oy aldı. Biz yüzde yirmi, daha da düşük olabilir. Ama biz hastaneyi yaptık. Onlara rağmen yaptık. İnsanların en hayırlısı, insanlara en çok faydalı olandır hükmü gereği hareket ediyoruz. Milletimiz on dört Mayıs'taki iradesiyle hangi maskeyi takarlarsa taksınlar, hangi takiyeyi yaparlarsa yapsınlar, bunların gerçek yüzünü bildiğini, gördüğünü bir kez daha ispat. Milletimizin verdiği her kararın başımızın üstünde yeri var. Peki bunlar ne dediler? Yıkacağız dediler. Neyi yıkacaklar? Bizim ülkemize ve milletimize kazandırdığımız eserleri yıkacaklar. Geri çekileceğiz dediler. Nereden geri çekilecekler? Türkiye'nin sınırlarını terör örgütlerinden korumak için kurduğu güvenlik koridorlarından çekilecekler. Kafaya bak. Benim polisim, benim askerim, zannediyor musun sen böyle bir fırsatı bulduğun zaman sana müsaade edecekler? Ne polisim, ne jandarmam, ne askerim sana böyle bir fırsatı Allah'ın izniyle vermez. Serbest bırakacağız dediler. Kimi serbest bırakacaklar? Cezaevlerindeki P K K'lıları, FETÖ'cüleri, gezicileri serbest bırakacaklar. Selo'yu serbest bırakacaklar. Kim bu Selo? Diyarbakır'da, Diyarbakır'da elli bir Kürt kardeşimizi ölümüne neden olan terörist Selo.
Bu ülke eğer hukuk devleti ise, bu ülkede hukuk varsa, Allah'ın izniyle biz de işin başında olduğumuz sürece adaletten başka, hukuktan başka hiçbir mekanizma çalışmaz ve en ufak bir adım da atılmaz. Üstelik bununla kalmayıp devletten attığımız ne kadar terör bağlantılı kişi varsa hepsini geri alacaklarını söylediler. Dokunacağız dediler. Neye dokunacaklar? Türkiye'nin gururu savunma sanayi projelerine, bu projelerle ülkemizin elde ettiği yüksek teknoloji birikimine dokunacaklar. Yakasına yapışacağız dediler. Kimin yakasına yapışacaklar? Bu ülkeye ve millete, kamuda, siyasette, sivil toplum hizmetinde bulunmuş kim varsa onların yakasına yapışacaklar. Borç alacağız dediler. Kimden borç alacaklar? Asırlardır bu ülkenin iliğini, kemiğini sömüren, bizim on yıl önce tüm ilişkiyi kestiğimiz tefecilerden borç alacaklar. Londra'nın tefecilerinden borç alacaklarmış. Bay Bay Kemal, onlar sana tefeci oldukları halde bile delikli kuruş vermezler. Onlar kime borç vereceklerini de çok iyi bilirler. İlişkilerimizi yeniden düzenleyeceğiz dediler. Ya bir taraftan Rusya'ya saldıracaksın, öbür taraftan ilişkilerimizi yeniden düzenleyeceğiz dedi. Ne dedi Rusya'nın hükümet sözcüsü? İspat et dedi. Buyur. Daha ortada herhangi bir şey yok. İspat et dedi. Niye? Çünkü siyasette böyle bir yolda olan insan bu tür gafı yapmaz. Biz Batı'nın bütün ülkeleriyle de görüşürüz. Amerika'yla da görüşürüz. Rusya'yla da görüşürüz. Çin'le de görüşürüz. Bugüne kadar hepsiyle görüşmelerimizi yaptık. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı olarak yaptık.
Hiçbirini dışlamadık. Amerika S dört yüzleri geri verdi. Biz dedik ki hayır. Siz bize Patriot vermediniz. Biz savunma ile ilgili olarak bu adımı attık. Vermiş olsaydınız zaten bu yola tevessül etmeyecek. Vermediniz, biz de bu yola tevessül ettik. F on altılarla ilgili, F otuz beşlerle ilgili biz adam gibi durduk ve duruşumuzdan taviz vermedik. Ülkemizin en büyük ekonomik ortağı Rusya'ya yönelik yaptırımlara katılarak Batı ne istiyorsa onu yapacağız dediler. Bay Bay Kemal, Batı'nın ne istediğini değil, Türkiye ne isterse biz onu yaparız. Biz ne güne duruyoruz ya? Batı ne isterse onu yapacağız. Lafa bak, anlayışa bak, kafaya bak. Böyle bir şey asla bizim siyaset kitabımızda yer almaz. Kapatacağız dediler. Neyi kapatacaklarmış? Bu ülkenin milli kurumlarını, milli teşekküllerini, milli çıkarlarının savucunu yapan tüm yapıları kapatacaklarmış. Destek vereceklermiş. Kime destek vereceklermiş? Aile kurumumuzu ve evlatlarımızın geleceğini hedef alan sapkın akımların gelişmesine, serpilmesine destek verecekler. C H P Genel Başkanı'nın Cumhurbaşkanı olması halinde yapacaklarının listesini daha sayfalarca uzatmak mümkün. İşte L G B T'ye yol verecekler. Şimdi buradan tüm milletime sesleniyorum. Ekranları başında bizi izleyen milletime sesleniyorum. Bu C H P L G B T'ci mi? Yanındaki ortakları Halep L G B T'ci mi? İYİ Parti L G B T'ci mi? Diğerleri L G B T'ci mi? Peki AK Parti'ye L G B T sızabilir mi?
M H P'ye L G B T sızabilir mi? Cumhur İttifakı'na L G B T sızabilir mi? Çünkü biz ailenin kutsiyetine inanıyoruz. Aile kurumumuzu asla lekeleyemeyiz. Zira seçim öncesi ne demiştik? Anayasa değişikliğinde süratle aile kurumunun bir defa güçlenmesi için gerekli adımları atacağız. Ve bizim bu saydığımız listede her şey var. Bu listede Kandil var, Pensilvanya var, tefeciler var, tekrar ediyorum L G B T'ciler var, marjinal örgütler var, fitne ve kaos tüccarları var, etrafını saran tokatçılar da var. Tabii bir türlü ne olduğuna karar veremeyen ittifak ortakları da var. C H P'nin kendi içindeki hiziplerin seçim sonrası hesapları da var. Görüldüğü gibi bu listede her şey var. Bir tek ülke yok, bir tek millet yok. Yahu Anadolu çocuğuna uyar mı böyle şeyler? Anadolu insanı dediğin merttir, mert. Delikanlıdır, dürüsttür, harbidir, vefakardır, cefakardır. Siyasetçisini de kendisi gibi görmek ister. Milletimizin kendisini yok sayanlara yirmi sekiz Mayıs'ta sandıkta varlığını en güçlü şekilde ben hissettireceğine inanıyorum. Hemşehri dernekleri olarak sizlerden yirmi sekiz Mayıs'ta çok daha büyük bir katılım, çok daha büyük bir destek bekliyorum. Buna var mıyız? Buna hazır mıyız? Bunun için seçim günü sonuçlar belli olana kadar sandıklara sıkı sıkıya sahip çıkmamız gerekiyor. Rehavet olmaz. Ya biz zaten birinci turda bunu kazandık. Yo, aman ha. Zafer sarhoşluğu içerisinde yola devam edemeyiz. Çok çalışacağız. Çok çalışacağız. Ben size inanıyorum. Size güveniyorum. Bizi hiçbir mücadelemizde siz yalnız bırakmadınız. Bu süreçte de hakkıyla yanımızda olacağınızdan şüphe duymuyorum.
Şimdi Trakya'nın kızanlarına böylesi yakışır mı? Karadeniz'in uşaklarına böylesi yakışır mı? Doğu Anadolu'nun dadaşlarına, gakkoşlarına böylesi yakışır mı? Güneydoğu Anadolu'nun kekelerine böylesi yakışır mı? İç Anadolu'nun kardeşlerine böylesi yakışır mı? Akdeniz'in yörüklerine böylesi yakışır mı? Ege'nin zeybeklerine böylesi yakışır mı? İşte benim Türkiye'm bu. Rabbim hepinizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, Cumhuriyetimizin ilk asrını acısıyla tatlısıyla geride bıraktığımız Türkiye yüzyılına hazırlandığımız bir dönemdeyiz. Geçtiğimiz asırda bir yanda bugün yüz dördüncü yıl dönümüne ulaştığımız Gazi Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkışıyla başlayan ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla zirvesine ulaşan milli mücadelemiz var. Yine geçtiğimiz asrın diğer yönünde ise yoklukların, yoksullukların, baskıların, zulümlerin, darbelerin, siyasi, sosyal, ekonomik nice krizlerin milletimizin gönlünde açtığı yaralar var. Bu öyle bir dönem ki ancak şairlerin diliyle anlatılabilir. Bakınız bir şairimiz eski Türkiye'nin Anadolu'sunu nasıl anlatmış? Ben Anadolu'yum. Yıllar yılı susuz kaldım. Yıllar yılı aç. Şükrederek kalktığım sofralarımda ya soğan ekmek olur yahut bulamaç. Hastalarım ölüm yataklarında ne doktor yüzü gördüm ne ilaç. Zaman zaman nankör çıktı büyütüp okuttuğum, gölge vermedi çok kere diktiğim ağaç.
Devlet denince hep vergi geldi aklıma. Jandarma deyince kırbaç. En gümrah ırmaklarım boşuna akıp gitti. Üç beş adım ötesinde toprağım vardı kıraç. Gittim, yiğitçe dövüştüm gaza meydanlarında. Ne takı zaferler istedim ne taç. Savaşta çiğnetmedim hilali düşmanlara. Barışta düştü üstüme gölge gölge haç. Yolsuz, okulsuz köylerim, kasabalarım hala alın terine muhtaç. Ben Anadolu'yum, acılı, mahzun. Bende bitmez, tükenmez dert, kulaç kulaç. Evet, biz işte bu Türkiye'yi aldık. Hayata geçirdiğimiz demokrasi ve kalkınma atılımlarıyla kendi yüzyılının inşasına hazırlanan bir ülke haline getirdik. Artık bu ülkede hiçbir evladımız eğitim imkanlarına ulaşamamaktan dolayı mağdur değil. yetmiş altı üniversiteden iki yüz sekiz üniversiteye seksen bir vilayette üniversitesi olmayan ilimiz kalmadı. Artık bu ülkede hiçbir vatandaşımız sağlık hizmetlerinden mahrum kaldığı için kahırlanmıyor. Artık yirmi şehir hastanemiz var. Her ilde hastanelerimiz, ilçelerde aynı şekilde. Artık bu ülkede kimsenin aklına devlet deyince zulüm gelmiyor. Tam tersine şefkat geliyor, hizmet geliyor. Artık bu ülkede ne ırmaklar boşa akıyor, ne tarlalar suya hasret kalıyor, ne gölge veren ağaçlar kuruyor. Artık bu ülkede ne doğal gazı, petrolü toprağın altına hapsediliyor, ne güneşi boşa doğup batıyor, ne rüzgarı boşa esiyor. Artık bu ülkede kimse yolsuz, okulsuz, esersiz, hizmetsiz köylerine ağıt yakmıyor. Anadolu artık acılı ve mahzun değil, umutlu ve coşkulu bir şekilde geleceğine bakıyor. Sizler bu değişimi hem İstanbul'da hem kendi şehirlerinizde bizzat yaşayarak gördünüz. Biz diyoruz ki gelin ülkemizi yirmi bir yılda kurduğumuz bu güçlü eser ve hizmet altyapısının üzerinde çok daha yükseğe taşıyalım.
Türkiye yüzyılıyla evlatlarımıza güvenli, huzurlu, müreffeh bir ülke, bir gelecek bırakalım. İlk turunu on dört Mayıs'ta yaptığımız Cumhurbaşkanlığı seçiminde yirmi yedi milyonu aşkın oy ve yüzde kırk dokuz buçukluk oranla bunun işaret fişeğini attınız. Meclis çoğunluğunu Cumhur İttifakı'na vererek üç yüz yirmi iki milletvekiliyle iradenizin istikametini gösterdiniz. Şimdi geriye yirmi sekiz Mayıs'ta yarım kalan işi tamamlamak kalıyor. Buradan ayrıldıktan sonra hemen memleketlerinizi arayıp akrabalarınıza, eşinize, dostunuza selamımızla birlikte yirmi sekiz Mayıs'ta sandıkları sıkı tutmaları mesajımızı iletmenizi istiyorum. Rehavet yok. Zafer sarhoşluğu yok. on dört Mayıs'ı yirmi sekiz Mayıs'ta tamamlayalım. yirmi dokuz Mayıs İstanbul'un fethiyle bunu inşallah taçlandıralım. Gerilimden, çamur siyasetinden, provokasyondan medet uman fitnecilere inat. yirmi sekiz Mayıs'ta sandıkları seksen beş milyon olarak bayram yerine çevireceğiz. Kaybedeceklerini anlayanların tahriklerine asla kapılmayacağız. Türkiye'nin tökezlemesini bekleyenlere aradıkları fırsatı vermeyeceğiz. Bir haftamız var. Yarın Devlet Bey'le birlikte deprem bölgesindeyiz. Aynı şekilde pazar günü yine iki vilayet deprem bölgesindeyiz. Salı günü iki vilayet yine deprem bölgesindeyiz. Bir tanesi Sivas olacak. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim bizi ülkemize ve milletimize hizmet yolundan ayırmasın diyorum. Sevginiz, coşkunuz, desteğiniz, ahde vefanız, kardeşliğiniz için her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Yeniden buluşmak, yeniden kucaklaşmak ümidiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Hazır mıyız?
Ayrıca yarından itibaren yurt dışında oy kullanma başlayacak. Bu konuda da hassasiyetleri yurt dışındaki kardeşlerimize, vatandaşlarımıza bildirelim inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, programımızı katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz.
Harbilik isteriz biz, sevmeyiz yalan dolan. Onu bunu bilmeyiz, bizim mevzumuz vatan. Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam. Bu yol çok çetin bir yol, dünyanın hali yaman. Sahip çık Türkiye'ye, yok başka Erdoğan. Hey hey. Her taraf toz duman, kimler dost kimler düşman. Vay. Gözünü dört aç kardeş, zaman tam da bu zaman. Vay. Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam. Bu yol çok çetin bir yol, dünyanın hali yaman. Sahip çık Türkiye'ye, yok başka Erdoğan. Hey hey. Ne oyunlar bozduk biz, geldik bir bir hakkından. Vay. Biz çılgın Türkleriz, dönmeyiz yolumuzdan. Vay. Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, ön, ön tarafta sahnenin önünde ledler var. Lütfen ledlere dikkat edelim.
Bu yol çok çetin bir yol, dünyanın hali yaman.
Ledler kırılırsa birilerine zarar verebilir. Rica ediyoruz. Sahneye yaslanmayalım lütfen.
Sahip çık Türkiye'ye, yok başka Erdoğan.
Ön taraftaki led ekranlar zarar vermesin.
Sahip çık Türkiye'ye, yok başka Erdoğan.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı saygılarımızla uğurluyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, memleketlerinize Cumhurbaşkanımızın selamını iletmeyi unutmayın.
Türkiye'nin yüzyılında Recep Tayyip.